Kuzey Boru hissesinde görüntü bugün için tavan olabilir. 17 Ocak 2024, ben Sami Tekcan. Fakat net alış taraflarına baktığımızda A1 Kapital, İş Yatırım, Bank of America, Vakıf, Yapı Kredi ve Ak Yatırım. Şimdi bu taraflarda genellikle bu aracı kurumların yapmış olduğu son 6 aylık işlemlere baktığınızda ertesi gün malı boşaltma, aldıkları malı çok hızlı bir şekilde piyasaya geri verme durumu söz konusu. Net satış tarafında ise yüklü miktarda Deniz Yatırım ön plana çıkıyor. Bugün Kuzey Boru hissesini Borsa İstanbul'da en çok satan aracı kurum Deniz Yatırım 438.800 adetle, Osmanlı Yatırım 162.000 adetle, Halk Yatırım 100.000'e yakın, Tacirler 37.000, Oyak Yatırım 35.000, ICBC 35.000 küsuratlı seviyelerde. Şimdi öncelikle elinizde Kuzey Boru hissesi varsa ben 95 ve 100 lira üzeri seviyelerin çok tehlikeli olabileceğine, buraların görülse dahi gün içerisinde bu hissenin satış baskısına sebep olabileceğini düşünüyorum. Net alıcılar sebebiyle özellikle Bank of America ve Ak Yatırım son zamanlarda A1 Kapital'de dahil olmak üzere çok hızlı bir şekilde aldıkları malı ertesi gün ya da 2 gün sonra geri verebiliyorlar. Bundan kaynaklı son 6 aydır böyle bir performans gerçekleştirdikleri için ve çok yeni bir halka arz hissesi yine Kuzeyboru'da, yeni halka arz hisselerinin de zaten ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmama gerek yok. Son zamanlarda Borsa İstanbul yatırımcıları gördüler yeni halka arz hisselerinin ne kadar tehlikeli olduğunu. O yüzden ben şu anda tavan bir şekilde olan 85,30'daki Kuzeyboru hissesini çok sağlıklı bulmuyorum. Dediğim gibi 95-100 liraları görebilme ihtimali var fakat oralarda kalıcı olabilir mi? Yukarı taraflara gidebilir mi? Soru işaretlerim var çok büyük şekilde. Ben olsaydım bulaşmazdım açıkçası. 110 liraları görebilme ihtimali benim gözümde şu anda bu tabloda neredeyse sıfır. Sıfıra yakın, yakın tarihte tabii 17 Ocak 2024. Yani bu video 6 ay 7 ay sonra tabii ki de geçerli olmaz. Kuzey Boru hissesi diğer endekse bağlı olarak yukarı taraflara doğru hareketini tamamlar. Aşağı taraflarda peki nereye doğru, nereye kadar satabilirler diye düşündüğümüzde ise 70 liralara kadar satılabilme ihtimali gayet sağlıklı olacaktır. 70 liranın altında artık sağlıksız bir satış olacaktır. Sağlıksız bir kar realizasyonu seviyesi olacaktır diye düşünüyorum. Kuzey Boru tarafında ekranda görmüş olduğunuz numara benim WhatsApp numaramdır. Profesyonel destek istiyorsanız yatırım danışmanlığı için WhatsApp tarafından bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.